Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz. Sevgili koçlar, hanımlar, beyler, hepiniz videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım koç burçlarını gün gün tarot açılımında neler bekliyor? Pazartesiden pazara kadar kartlarımızın mesajları nelerdir? Bu arada Tarotun Perisi YouTube kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız harika olur diyelim. Evet koçlar, pazartesiye şöyle bir çekelim. Ah! <clears throat> Bu ne? Buradaki kartımız ilk etapta şöyle diyelim ben size. Pazartesi günü içerisinde olabileceği gibi üçlü bir vade içerisinde de olabilir. Üç gün, üç hafta, üç ay ya da üçlü bir vade öncesine dayalı bir yasak durumda olabilir. Yasak aşklara, üçlü ilişkilere karşı son derece dikkatli olacaksınız. Mesela yani böyle yasak bir durumu sanki normalleştirme çabası içerisine girebilir aranızdan biriniz manevi yolları kullanarak, ama öyle bir dünya yok. Bu duyulabilir. Duyulduğu zaman tabii ki sizler farklı yollar deneyerek kendinizi üst notalara çıkma kararı alabilirsiniz. Ama dikkatli olacaksınız. <clears throat> Uyanık olacaksınız. Bunun akabinde e, gelelim diğer versiyona. Bay ya da bayansınız. Pazartesi günü içerisinde e, dostlarınızdan bir hıyanet görme gibi durumunuz olabilir. Özellikle uzunca bir zamandır sizinle konuşmayan, görüşmeyen, e, akraba demiyorum. Mesela dış kapının dış mandalı olan bir kişi ile illa pazartesi değil, çok yakın bir zaman diliminde bir iletişiminiz olmuştur, bir haberleşmeniz olmuştur. Ama bunun amacı sizden birilerine laf götürmek ya da size o kişiye canlı canlı e, dinletmek de olmuş olabilir. Buna karşı dikkatli olacaksınız. Bakın üç tane e, darbeden bahsetmekte. Tamam, belki bir şey söylemedim etmedim gibi video olabilirsiniz ya da söylediniz söylemeniz, orası bizi alakadar etmez, kimseye alakadar etmez. Ama kimseye güvenmeyin. Canlarım ciğerlerim, kimseye güvenmeyin. Yani bu insan bayram değil, seyran değil, geldi niye beni öptü <laughs> diyebilirsiniz. Dikkatli olun hıyanetlik durumlara karşı. Sizden birini laf götüren kişiye karşı dikkatli olacaksınız. Salı günü içerisinde aranızdan bazılarınız gücünüzü toplayacak olarak çıktınız. Kesinlikle ve kesinlikle güçlendikçe güçleniyor olarak gördüm sizleri. Bulunduğunuz mekanda, bulunduğunuz ortamda böyle birilerine karşı galip geleceksiniz. Koçlar, hanımlar, beyler, hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Haksızlık yapmayacak, haksızlık yapacaksınız demiyorum ama dobrayım adı altında da terbiyesizlik yapmayacaksınız. Hani her koç burcu da bir olmuyor. Mesela gerçekten koç burcu var. Bakın ezan vakti koç burcu var. Ee, geçenlerde bir tane koç burcuyum diye dolanan birisi vardı. Öyle böyle değil. Ay çok terbiyesiz, böyle adapsız, uslupsuz konuşup konuşup yanında böyle birisine e, gene kendi akranı. E, Yani ben do o dobralık değil. Dobralık başka, terbiyesizlik başka. Dobralık başka, yani <laughs> saçma sapan hareketler başka. Yani dediğim gibi. Ee, Bazı konularda iş yerinizde gücü elinize alacaksınız. Geçen fincanınıza da çıkmıştı. Bulunduğunuz yerde belki müdürlük konumuna kadar, vasfına kadar da güçlenebilirsiniz. Ama paylaşılamayan bir yapınız da olabilir. Koç burcu, illa bayanlar için demiyorum ha, Koç burcu erkeklerinde de geçerli. Belki paylaşılamayan bir yapınız var. Belki hayatınızda ikinci bir kişi ya da ayrıldığınız bir kişi. Sizi saplantı haline getiren biri de olabilir. Yani illaki olacak diye bir kaydı yok. Milyonlarca, milyarlarca Koç burcu var. Uyanı alacaksınız, uymayanı almayacaksınız. Pazartesi günü eğer böyle takıntılı bir kişi var ise dikkatli olacaksınız. Yani bu takıntılı kişi daha evvel bir şeyler yaşadığınız kişi de olabilir. Boşandığınız, ayrıldığınız kişi de halen size bitmeyen duyguları, bitmeyen senfonisi olabilir. Yani bakalım. Çarşamba. Kadersel anlamda e, çarşamba günü içerisinde güçlendikçe güçleneceksiniz. Birine büyü mü yapıyorsunuz? Koçlar, koçlar bu konuda yeteneklidir. Koçlar, koçlar bu konuda uzmandır. Hakikaten koçlar büyü dedim arkadaş, ya koçları bulacaksın ya da koçların tanıdıklarını bulacaksın. Koç burcu bayanlarının yaptığı büyü yüzde bir milyon tutar diyebilirim. Yaptığın o büyü tutmuş diyelim Koç burcu hanımları özellikle. Ee, yani Koç burcu hanımları büyü konusunda yeteneklidir. Bu işle hiç alakası yok gibi görünür ama alakası yok. Onun tanıdığı kaç tane büyücü vardır. Onun tanıdığı kaç yer vardır ya da e, internet ortamında da zaten yazdığın zaman her şey çıkıyor. Bilemiyorum. Sizin elinizden yapılan bir büyü tutmuş da olabilir sevgili koçlar. Yani yaptığın büyüler tutmuş diyelim. Artık birini kendinize aşık etmek için mi yaptınız? Birini size evlilik teklifi yapması için mi yaptınız? Ya da biri karısını boşasın size alsın diye mi yaptınız? Ee, bilmiyorum ama veyahut da e, bir takım olaylarda haksızlıklar yapıp da kendinizi üst notalara çıkarmak için mi bilmiyorum. O ya da bu sebeple ay alakası yok büyü ile falan filan. Asıl bu işle uğraşmıyor gibi görünenlerin öyle alakaları var ki bu işlerle. Gerçekten. Bu işle uğraşmıyor gibi görünenlerin çok çok ala aa o çok günah büyüttük deyip de <laughs> birisi de böyle yapıp da ama büyünün kitabını yazan Koç burcu bayanları var. İnanın bana. Açın kalbini, açın beynini, büyünün kitabını yazmıştır. Özel büyüler icat etmiştir. Sırf e, bazı konularda. Ama olsun, bakın tutmuş olarak görünüyor. Yaptığım büyüler tutmuş diyebilirim. Belki de o sayede kader sizi destekliyor. Ya ben onaylıyor muyum? Onaylamıyorum. Öyle bir şey onaylasam şurada tarotla niye uğraşayım? Çünkü o, o işlerde gerçekten ciddi rakamlar dönüyor, ciddi paralar dönüyor. Ee, kesinlikle o konulara karşıyım. Zaten öyle şeylerle uğraşmış olsaydım her şey bambaşka olurdu. Ama e, koç burçları uğraşır. Koç burçların bazılarının doğasında var. Bayanların özellikle. Gizli büyücülükle de uğraşabilir. Kimse bilmiyordur. Ya uğraşıyorlar, öyle diyeyim ben size. Bildiğim bir şey var ki söylüyorum.
Cuma günü içerisinde de bereketi, bolluğu hayatınıza çekiyor olarak gördüm. Cumartesi günü büyük zenginlik, zengin bir koca bulup ya da yakışıklı birini bulup büyü mü yaptınız? <laughs> Yaptığın o büyü sayesinde ya kendini bir konularda aklamak için ya da kendini üst notalara çıkarmak için ya da kendi hatanı kapatmak için de olabilir. Ama birilerine sağlam büyü yapmış gibisin Koç burcu. Birilerine sağlam büyü yapmışsın. Hadi yaptığın büyü de tutmuş diyelim. Ama ne kadar sürer? Siz tazilersiniz ama. <laughs> Siz sürenin geçimini de biliyorsunuz. Bu konuda uzmansınız çünkü. Gerçekten bu konuda uzman Koç burcu bayanları var. Uzmanlık alanları. Ama bilmiyor gibi davranırlar. Ay çok günah tık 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 yaparlar. Ama kitabını yazarlar. Büyünün kitabını yazarlar. Belki o sayede zengin bir kişiyle bir evliliğiniz ya da farklı bir konuları kapatmak için de yapmış olabilirsiniz. Öyle ya da böyle yaptığınız tutacak. Olmazlarınız da olacak. Çok büyük bir zenginlikte hanım ya da beysiniz sizleri bekliyor olacak. <clears throat> Bir de pazara çekelim. Pazar günü içerisinde de keskin kararlarınız sizleri bekliyor olacak. Maddi, manevi, aşk, iş, kariyer çok güzel yerlere gelecek misiniz? Geleceksiniz. Bu kartlarımıza şöyle bir pazartesiye baktığımda yeni bir geçiş dönemi, yeni bir yol diyor. Birinden kurtulmak için de o büyüyü yapmış olabilirsiniz. Şöyle kurtulmak. Hani işinize gelmeyen demeyeyim de farklı farklı yollarda üstünlüğünüzü sağlamak için her ne olursa olsun müjdemi isterim, yaptığınız o büyüler tutmuş diyelim. Tutmuş. Salı günü. Pişmanlıklarınız olabilir. Belki de onu yaptığınız için. <laughs> Büyülerle birilerine bir sıkıntı mı verdiniz? Şu an bir pişmanlığınız mı var? Çünkü karşı taraf hakkını helal etmediği sürece, gerçi etsin etmesin cehennemin en güzel yeri derler ya. Pişmanlıklara karşı baylar bayanlar dikkat edeceksiniz. Çarşamba gününe bir kart çektiğimde barış diyor. Çarşamba günü içerisinde de bir barışınız gündeminizde olacak. Belki de sevdiğiniz kişiyle, kafaya taktığınız kişiyle barışmak için de yapmış olabilirsiniz. Çarşamba o şekilde. Perşembe bilgeliğiniz ön planda olacak. Cuma'ya ana siz yapmışsınız ya, tılsım kartı geldi. Koç burçları. Sağlam büyüler, sağlam tılsımlar yapmışsın. Ya kendini haklı çıkarmak için ya da bazı konuları e, lehine çevirmek için. Bilemiyorum. Öyle ya da böyle yaptığım büyüler şakır şakır tutmuş. Hadi hayırlısı diyelim. Ama tabii ki bunun günahı da var diyorsunuz ama orası bizi ilgilendirmez. Sonuçta aynı mezarda yatacak <laughs> değiliz. Yani dediğim gibi dikkatli olun gene de ama bunların tersine dönme durumları da olabilir. Evet, cuma, cumartesi boşanmalara karşı dikkatli olun. Ee, ya da evli biriyle de bilmiyorum Yasak durumlara karşı, yasak aşklara karşı da dikkatli olun diyor. Ya da bir yasak aşkın kapanması için, e, insanları lehinize çevirmek için de yapmış olabilirsiniz. Bilmiyorum. Su akar yolunu bulur diyor pazar günü içerisinde. Evet, aklınızdaki kişi size ne söylemek ister diye şöyle bir baktığımda aklen ve kalben sevdiğiniz kişi size sürprizler hazırlıyor. Hazırlamaz mı o kadar yaptıktan sonra? Sizin yanınıza koşa koşa gelecek olarak görünmekte, gönlünüzü ve kalbinizi almak için. Hak, e, bir de diğer kartımdan şöyle bir çektiğimde e, yol ayrımına karşı dikkatli olacaksınız. Çatışma ve kaoslardan da uzak duracaksınız. Zaten bu büyüleri de belki o yüzden yaptınız. <laughs> Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar, bay bay.